Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Kemal'in hapisten çıkmasıyla Meltem'in sonu gelmiş olacak. Çünkü Kaan Meltem hakkındaki gerçekleri polise anlattıktan sonra Meltem'in Levent'in katili olduğu ortaya çıkacak. Tabi Meltem asla durmayacak ve yeni bölümlerde Yıldız'ı kullanıp Kemal ve Narin'den intikam almak isteyecek. Gülperi ise en son Savaş'ın konağa gelip Emir ve ailesini tehdit etmesiyle artık Gülperi Emir'den boşanmak isteyecek. Fakat sonradan Kadriye Ala'ya verdiği sözü aklına getirip her zaman Emir'in yanında olacak. Emir şimdilik Tülay'ın ne kadar kötü biri olduğunu görmese de sonradan kamera kayıtlarını izledikten sonra Tülay'ın ne kadar kötü biri olduğunu görüp onu hayatından tamamen çıkaracak. Tabi Emir Kadriye Ala'ya her ne kadar söz verip Gülperi'den boşanacağını söylese de sonradan kamera kayıtlarını izledikten sonra Gülperi ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.